Drag Race Günlükleri podcast'imize hoş geldiniz. Bu podcast'te hepimizin çok sevdiği RuPaul's Drag Race'i en baştan itibaren bölüm bölüm, sezon sezon konuşuyoruz. Ben Chorizo'nun sik kafalı Japon asker başlığı.
<laughs> O hangisiydi ya?
<laughs> Geldi ya podyuma.
Ha, podyumdaki şapkası. Ha.
Ya.
Ben de La Grande Dame'ın kıyafetinin arasında küçücük sıkışan elleri.
<laughs> Birleşik Krallık Dünyaya Karşı ikinci sezon 5. bölümüyle karşınızdayız. Öncelikle bir duyuru yapmak istiyorum. Ya daha doğrusu duyuru da değil de bir tekzip, bir düzeltme. Ben bu sezonun da geçen sezon gibi 6 bölüm olacağını zannediyordum. O yüzden geçen bölümde haftaya artık yarı final demiştim. Oysa meğerse bu kaç? 8 bölüm falan galiba.
8 bölüm.
O yüzden henüz yarı final falan yok. Henüz daha çeyrek final bile yok ortada. Dümdüz 5. bölümüyle karşınızdayız yani. <laughs> Nasıl gidiyor sence şu noktada? Nasıl hislerin? İspanya'yı bitirdik ve artık Birleşik Krallık Dünyaya Karşı'nın da ikinci yarısındayız denebilir. Geçen hafta Keta Minaj ile konuşmuştuk. Senin hislerin nedir bu noktada?
Hı hı.
Artık bir doymuşluk var anladığım kadarıyla.
Evet, biraz Drag Race zehirlenmesi yaşıyor gibiyim. Tükenmişlik sendromuyla beraber. <laughs> Yüzümü ve sesimi, daha doğrusu sesimi çok eskitmek istemiyorum.
<laughs>
O yüzden biraz araya ihtiyacım var galiba. <laughs>
Peki nedir hani hislerin sezonla ilgili? Sence nasıl gidiyor bu sezon? Beklentilerini karşıladı mı?
Biraz daha adil gibi ama tahmin edilebilir şekilde ilerliyor. Bakalım sonuç nasıl olacak göreceğiz. Yani şu an için fena değil. Adil bir yarış gibi.
Hı hı. Hı hı. Ben bölüm itibariyle konuşmam gerekirse en az 3 kişinin finale yakın olduğunu düşünüyorum bu bölüm itibariyle. İlerleyen dakikalarda da bu konulardaki fikrimi söyleyeceğim zaten ama biz yine bir geçen bölümü hatırlayalım. Ne yapmıştık geçen hafta?
Geçen hafta Snatch Game olmuştu. İkiye Hannah ve Tia girmişti. Lip Sync'i kazanan Tia bottom'daki Keta Minaj'ı elemişti. Diğer bottom'daki arkadaşımız Gothy Kendoll'du ama ben Gothy Kendoll'un gitmesinin gerektiğini düşünüyorum. Yani o kadar vasatlığa gitmemesi komik geldi. Ne yalan söyleyeyim.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Keta elenmişti. Kendisiyle de röportaj yapmıştık biz geçen bölümde. Kendisi de zaten benim artık gitme zamanım geldi demişti ama senin gitme zamanından önce Gothen'inki çoktan gelmişti sevgili Ketacığım. Buradan da kendisine sevgilerimizi yolluyoruz. Peki bu bölüm ne yapıyoruz?
Bu bölüm müzikal var. Biraz değişik yani.
Hı hı.
Müzikalden çok yine kendileri bir şey kaydediyorlar, ediyorlar.
Hı hı.
Amerika'nın bu seçimle alakalı yaptıkları görev gibi. Ona benzettim.
Evet, genelde paralel gidiyor zaten. O bakımdan katılıyorum sana. Müzikal ve kız grubu arası bir şeyler yapacaklar. Tia, Gothy'yi tutmasını ah ben zamanında neleri kaçırdım o da kaçırsın istemedim falan diye savundu da palavra. Yani sen güçlü bir rakibi eledin ve daha önce de söylemiştim, iki Birleşik Krallık kızını eleyen Birleşik Krallık kızı olmak istemedim. Bu kadar basit yani. Hannah ise Gothy'yi seçmiş. Yani doğru seçim yapmış bana soracak olursan. Ama yine her zamanki gibi tuhaf bir durum oldu. Bir yüz yüze bakamama durumu. Ama bence Gothy bile farkındadır yani artık gitmesi gerektiğinin diye düşünüyorum. Her ne kadar bunu dile getirmese de.
Bence de.
Yeni güne geldiğimizde mini görev okuma göreviydi. Genel olarak zayıf olduğunu söyleyebilirim. Pek gülmedim. Sen ne düşündün bilmiyorum.
Ben de çok beğendiğimi söyleyemem.
Choriza, Gothy ve Hannah bok gibilerdi bence. Gothy ama Ru'yu güldürdü nedense. Gothy'ye ben acıdıklarını düşünüyorum, biliyor musun? Ya zaten hiçbir halt yapamıyor bari gülelim, işte hiçbir halt yapamıyor bari şunu övelim gibi böyle ona davrandıklarını düşünüyorum.
<laughs>
Scarlett dedim. Belki bir iki gülümsetmiştir.
Hı hı.
Marina mehti. Dam desen yine orijinal değildi ve güldürmedi kesinlikle. Bir tek Tia'nın esprileri biraz güldürdü. Hatta bayağı güldürdü aslında oradakileri de ben çok fazla esprilerini anlayabildiğimi söyleyemeyeceğim. İçine giremiyorum artık bu konuların, ne yapıyorlar, neyden bahsediyorlar, neye gönderme yapıyorlar. Bilmiyorum, sen ne düşündün?
Hı hı.
Güldün mü hani aralarından birkaçına? Ya da gülümsedin mi?
Ya gülümsedim sadece ama öyle aklımda kalan bir espri yok maalesef. Read yok kesinlikle.
Hı hı.
Üzgünüm.
Hı hı. Evet.
<laughs>
Genel olarak keyifsizdi benim için ve Tia kazandı. Ana görev West End müzikali Six'ten ilham alınarak hazırlanmış Seven Confessions of a Drag Queen müzikalini yapacaklar. Aslında Drag Race World'e benziyor ama müzikal formunda ve canlı söyleyecekler. Ve Choriza'nın da dediği gibi müzikal ve kız gruplarının bir birleşimi, az önce de böyle söylemiştik. Her kıta farklı bir müzik türünde ve eşleştirmeyi de mini görevin kazananı Tia yapacak. Buraya kadar düşündüğümüzde güzel geliyor kağıt üzerinde. Kulağa güzel geliyor yani fikir olarak. Farklı müzik türleri bilmem neler falan filan ama sezon 16'da daha yeni izlediğimiz için bilmiyorum, belki biraz fazla üst üste gelmiştir. Buradaki hani bu noktadaki beklentilerini merak ediyorum. Ne bekliyorsun bu noktada?
Yani şimdi canlı söyleyeceklerse Tia, Scarlett bunlar öne çıkabileceğini düşünüyorum ama diğerlerinde çok fazla Marina biraz dans edebildiği için öne çıkabilir. Onun dışındakiler bilemiyorum.
Hı hı. Gothy şarkıyı dinlerken bile hala arada kaynamanın peşinde. <laughs> Bunun burada ne işi var ya gerçekten? Hani bir ikinci şans vermek için yanlış bir platform olduğunu düşünüyorum ben bunun. Başka bir franchise, başka bir sezon yapılabilir. Ama burada gerçekten de ben en iyileri izlemek istiyorum ve Gothy fazlasıyla canımı sıktı. Bu davranışları da çok sıkıcı bu arada. Çok sinir bozucu, can sıkıcı yani. Sen oraya gelmişsin, sana kaç kez şans verilmiş ve hala ay atlatsak da gitsek falan diyorsun. Bilmiyorum. Neyse, birinci kıtayı Choriza istedi. Rap içerikli. İkinci kıta disco ağırlıklı ve vokal gerektiriyormuş. Buna Scarlett atladı.
Üçüncüsü pop ağırlıklı ve bir tavrı varmış bunun. Marina istedi bunu. Genelde isteyenler aldılar zaten. Sadece bir kıta bir sıkıntı yarattı. Konuşacağız. Dördüncü kıtayı Tia kendine aldı.
Hı hı.
Büyük vokaller ve diva imiş. İşte beşinci kıta sıkıntı yaratandı. Daha dağıtılmadan arada kaynamak isteyen Gothi'ye gideceğini tahmin ettim. Geriye bir bu bir de kapanış kalmıştı çünkü. Konuşma ağırlıklı rap de var ama Tia bunu La Grande Dame'a verdi. İkisi de istiyordu çünkü. Geçen hafta seni kurtardım, yeter sana bu kadar iyilik diye açıkladı durumu da. <laughs> Sevdim burada Tia'nın bu tavrını.
Hı hı.
Ayrıca bence Gothi'yi elemedi ama burada olmaması gerektiğinin farkında, sıçıp kendi gitsin istiyor diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü biraz zor bir kıta bu.
Hı hı.
Altıncı kıta camp ağırlıklı, tabii ki Hannah'ya gitti ve kapanışta Gothy yapacak. 80'ler rap ve synth ağırlıklı bu da büyük kapanışa hazırlık.
Hı hı.
Self Esteem ile yapacaklar hazırlıklarını. Britanyalı müzisyenmiş kendisi. Yine bu program sayesinde çeşit çeşit insanlar ve şarkılar <laughs> tanıyoruz. Kim olduğunu bilmem etmem. Google sağ olsun. Kim olduğunu öğrendik.
İlk kez duydum ve herkes öldü bitti. Sanki karşılarında Britney Spears varmışçasına. Bu kadar yapmacıklık görmedim yani.
<laughs>
Yalan, riyakar insanlar. <laughs>
Ya. Yani genel anlamda iyi bir koçtu bence. Hem iyi yönlendirdi hem de kızları rahatlattı. Adı gibi böyle onlara özgüven verdi diyelim. Koreografide ise yalnızlar. Gothi'nin bu noktada hala ne yapacağıyla ilgili bir fikri yok. Bana fenalık geldi ama kendisine henüz gelmedi ilginç bir biçimde. <laughs> Eleme gününe geldiğimizde Tia annesinin Covid'e yakalandığı dönemi anlatıyor. Kendi sezonunun çekimleri sırasında olmuş bu. Sen tanıklık etmiş miydin buna? Yani bundan bahsetmişler miydi bölümlerde?
Hatırlayamadım şu anda. Olmuştur belki ama şu an hiç aklımda yok.
Hı hı. Bir de senin en sevdiğin sezonlardan biridir ya hani bu. O bakımdan belki dedim her detayını, her dakikasını hatırlıyorsundur. Ben River Medway'inkini hatırlıyorum.
Yok canım, o kadar da değil. Artık değil. O kadar çok sezon var ki daha dün ne yediğimi bile unutmaya başladım yani.
Hı hı. <laughs> River Medway de annesini Covid'den kaybetmişti hatırlarsan. Veronica Green vardı. O da pozitif olduğu anlaşılınca ikinci sezonu bırakmak zorunda kaldı. Sonra 3'e gelmişti falan filan. Belli ki Covid Birleşik Krallık kraliçelerini ve sezonlarını bayağı bir etkilemiş diyebiliriz burada.
Hı hı.
Ve ana sahneye geldiğimizde Ru süper minili ışıltılı elbisesi ve tepeden toplanmış saçları ile yine çok hoştu. Hep söylüyorum, Ru bu aralar mini takılıyor. Tam bir orta yaş krizinde bence. <laughs> Rusical'e gelelim. Nasıl buldun?
Derli topluydu bence. Aralarında Gothy haricinde ciddi bir zayıf halka görmedim. Marina açık ara önde olduğunu düşünüyorum diğerlerine göre dans konusunda özellikle ama diğerleri hemen hemen eşitti. Yani Hannah, Scarlett, Dam, Tia aynı seviyeden ortalamanın üstündeydi.
Hı hı.
Choriza belki bir tık çok az bir şekilde altta olabilir ama Gothy aralarında en kötüsüydü.
Hı hı. Bana başta hepsi iyi gibi geldiler. La Grande Dame'a özel övgü burada. Çünkü fark ettim ki ana dil İngilizce olmayan bir tek o kaldı aralarında. Choriza'yı saymıyorum artık. O Britanyalı sayılır çünkü. Buna karşın Marina da ama İngilizce konuşuluyormuş Filipinler'de de.
Marina da var aslında bakarsan.
Yani yarı Filipino, yarı İngilizce. İki dilli gibi düşün.
Ama ana dili değil baktığında yine. Sonradan öğreniyorlar okulda falan.
Yani işte ama yine de La Grande Dame kadar değil. Sonuçta onunki tam bir ikinci dil.
E tabii.
Ve buna karşın Dame İngilizce rap yaptı.
Hı hı.
Kolay değil kesinlikle. Sonlara doğru da Goti'nin çok fena sıçtığını gördük. Onu böyle gözümüze gözümüze soktular. Çünkü istemedikleri zaman sokmuyorlar. Bildiğin sözlerini unuttu. Sonra arkasını döndü gitti falan. Dedim ne yapıyor lan bu? Çıkıp gidecek herhalde. <laughs> Yani artık kimin gitmesi gerektiğini tartışmaya gerek yok bence. Sözler bakımından da sanırım en çok Hannah'yı beğendim.
Hı hı.
Kendi sezonundaki deneyimiyle ilgili en çok bilgi veren oydu. Diğerleri yok uzak ülkelerden geldim, yok şahaneyim bilmem ne. Choriza da grubu BDE'ye selam çaktı ama Hannah kadar açıklamalı değildi o. Genel olarak güzeldi bence müzikal. Eğlendirici bir bölümdü.
Hı hı.
Gelelim podyuma. Podyum kategorimiz Ben Parladığımda idi. İspanya All Stars'da örneğini gördüğümüz eski görünümlerini modifiye etmeleri ve buna ek olarak parlaklık katacaklar burada. Tia ile başladık. Ne görünümüydü bu? Teması neydi bilmiyorum.
Prehistorik şeyini yapmıştı. Onunki böyle bir kuş yarasa tarzı bir şeydi ama o kadar korkunçtu ki yani. Şu anki hali yani eskisine göre daha iyi ama hani çok da bayıldığımı söyleyemem.
Hı hı. Görünüşe bakılırsa kesinlikle geliştirmiş. Gördüğüm kadarını söylüyorum. Ayrıntılar güzel, kanatlar eklemiş, görünümü uçurmuş. Scarlet Envy geldi sonra. Sezon 11'deki canavar balosundaki görünümünü elden geçirmiş.
Hı hı. Aralarında bence en iyisi buydu. En çok bunu beğendim. Bambaşka bir şeye dönüşmüş <laughs> yani. Hatta kendi <laughs> Instagram'ında teknede bu kıyafetiyle pozu falan var.
Ben de çok beğendim.
Bayağı komikti.
Benim de Marina'ya dek buydu favorim ama Marina bambaşka bir boyutta götürdü olayı. Scarlett'ten bahsetmem <laughs> gerekirse canavar gay olarak açıldıktan sonra diyelim. Sezon 11'deki canavar.
Hmm.
Çok beğendim ben. Yine her detay düşünülmüş. Renkler güzeldi. Scarlett'ın Drag'inde detaylar çok fazla öne çıkıyor. Bu benim çok hoşuma gitmeye başladı. Her detay ince ince düşünülmüş ve bunu görüyoruz. Hoşuma gidiyor. Hannah'ya gelelim. Dykes on Bikes isimli kuruluşa selam çaktı bu da. Ne olduğunu anlattı ve lezbiyen bir görünüm. Orijinal görünümdeki temayı bilmiyorum ama yenisiyle çok ilgi kuramadım açıkçası ama görünümü kesinlikle çok güzel. Şimdiye dek en beğendiğim Hannah görünümü bu olabilir. Son derece sokaktan bir görünüm ama bir yandan da bence çok şıktı.
Yani şık duruyor. Daha böyle leather, lace and leather tarzı 7'deki onu anımsattı bana.
Hı hı.
Güzel. Eski yaptığı daha böyle sade bir kıyafet. Hani o ceketi yoktu, büyük ceketi.
Hatırladığım kadarıyla ama bu daha iyi olmuş tabii.
Hı hı. Gothy elendiği görünümü seçmiş. Zaten pek bir şansı yoktu tek bölümde kaldığı için. Kraliçe Elizabeth II görünümü. Kesinlikle geliştirdiğini düşünüyorum o görünüme oranla.
Hı hı.
Ben beğendim. Gayet güzeldi Gothy'ninki. Gothy'nin yaptığı tek iyi şey bu bölümde bu olabilir zaten.
Ya tamam daha görkemli ama yine diğerlerinin yanında daha sonra kalıyor sanki.
Evet. Aynen öyle. Marina'ya geçmek istiyorum çok uzatmadan. Of. Başka bir şey diyemedim. Bunu görür görmez benden bir off çıktı. İlk Drag Race Filipinler bölümündeki görünümü imiş bu. Terno She Better Don't. Resmen metamorfoz yani yaptığı şey. Bir Filipin tuvaleti olan Terno'ya modern bir yaklaşım sergilemiş ama son derece görkemliydi, muhteşemdi.
Bu da gayet güzel ama zaten Marina'nın hani tekrar yapacağı, daha iyi iyileştireceği bir runway yoktu yani. Hepsinin iyi, başarılıydı kendisi.
Hı hı. Hı hı.
Ama güzel olmuş tabii ki. Ama ben yine Scarlett'i daha çok beğendim, üzgünüm. Sara.
Estetik dedim mi ben hep aynısını söylüyorum. Meydanı Asyalılara bırakacaksın. Benim kafa oradan şeye gitti. Bunu ta Filipinler'den buraya nasıl getirdi <laughs> biçiminde. Acaba burada mı yaptı? Yani Birleşik Krallık'ta mı yaptı?
Bilemiyorum. Ama şeyi duydum ben.
Benim tek derdim o şu anda. Hı.
La Grande Dame hani bu canavar oldu şey yaptı ya baloda.
Hı hı. Hı hı.
Hani büyük büyük kıyafetleri vardı. Onları sığdırabilmek için bütün hani günlük kıyafetlerini bırakmış. Tia'nın kıyafetlerini giyiyormuş workroom'da.
Aa, peki.
<laughs> Aynen.
Choriza'ya gelelim. Kimsenin kazanamadığı bir bölümleri vardı bunların. Rezil rüsva oldukları. O bölümdeki görünümünü seçmiş. Yani daha güzel diyebilirim o görünüme oranla ama çok mu geliştirmiş? Hayır. Ceketi çıkarmış, çizmeleri uzun çoraba dönüştürmüş ve şapkayı küçültüp saçını büyütmüş.
Hayır.
Yani tek yaptığı bu. Ama güzeldi. Makyaj ama palyaço. Üzgünüm.
Ben beğenmedim, bu çok kötü. Yani zaten güzel değil ilk hali. Şu anki hali de güzel değil.
Hı hı.
Yani hiçbir şey yapmamış, değiştirmiş. Hani boku parçalara ayırmış, sonra yeniden bok olmuş yani birleştirmiş.
<laughs> Ama bok yine boktur diyorsun.
<laughs> İşte aynen, çok kötü yani, üzgünüm.
<laughs> Evet. Ve son olarak La Grande Dame'a gelelim. Gece çıktıktan sonraki sabah görünümü orijinali. O bölümü kazanmış hatta. Bu görünümde de 2000 prezervatif kullanmış. Bildiğin sözü müziği farklı remixlere dönmüş bu durum yani. Hiç alakası yok iki kıyafetin. Ağzından sperm kaçırarak işin içine edepsizlik de kattı ve iğrençlik de kattı.
Hmm.
Ne diyeyim ya, bilemedim. Hani ben en çok jürilerin buna ne diyeceğini merak ediyorum.
Ben severim öyle şeyler.
Ama hani iki görünüm arasında hiçbir alaka yoktu. Nasıl bir bağ kurdular acaba ya da sen kurabildin mi bunu?
Ve kondom işte. Rubber.
İlki de mi kondom? İlki bildiğim pembe bir kıyafetti ya.
Ama şey sonuçta bu materyal aynı sanıyorum. Oradan bağlantısı var. Ama ilk kıyafet kötüymüş ya.
Ha, öyle. Biraz uç bir <laughs> bağlantı kurmuşlar. Anladım.
Yani.
Jüri yorumlarına gelecek olursak, Tia müzikalde güçlü ve komik bir performans sergilemiş. Görünümünü de Graham eski görünüme oranla inanılmaz buldu. Yani yine övgüler Tia'ya.
Scarlett'a tam senlik bir görevdi bu dediler. Performansı beğenilmiş. Görünümde de işçiliği övüldü. Özellikle de taşlar. Evet, katılıyorum ben de buna. Hannah için Graham da benim gibi en iyi sözlerin onda olduğundan hemfikir. Görünüme ise sadece Michelle yorum yaptı. Pek beğenmemiş. Senin boyutlarında biri için çok kumaş kullanmışsın dedi geçti. Diğerleri de pek yorum yapmadılar. Hannah zaten kötü bir şey yaptığı zaman onların gözünde hani hemen bir şey deyip onu geçiriveriyorlar. Kıyafeti burada güzeldi ama örneğin geçen bölümde o gelinliğimsi rezalet kıyafete kimse bir şey demedi doğru dürüst. Hannah'nın da ben biraz ittirildiğini düşünüyorum açıkçası podyum görevlerinde.
Belki.
Gotti tam da beklediğim yorum. Artık alıştık. Sıçsan bile belli etmeden devam edeceksin yorumu bu gibi müzikallerde, gösterilerde. Graham ve konuk abla ise o sıçış anında pek siklememesini övdüler durumu. Artık bunun beceriksizliği ile ben eğlendiklerini düşünüyorum. <laughs> Yani takmıyorlar kesinlikle. Gülüp geçiyorlar. Giysisi de basit ve şık bulundu.
Hı hı.
Marina'ya popstar kalitesindeydin dediler. Hem rap yapıp hem şarkı söylemeyi başarmış. Michelle ayrıca elbise kadar Marina'nın onu sunuşunu da takdir etti. O yavaş dönüşler vesaire. Ru'nun da Filipinleri güzel temsil ettiğini söylemesi ile Marina dağıldı. Bir süre kendine <laughs> gelemedi. Canım benim. Choriza'ya gelecek olursak Graham ve Self Esteem gösteride gergin olduğunu söylediler. Michelle de görünümünü beğendi ama diğerinin neredeyse daha iyi olduğunu söyledi. Sen de benzer bir şey söylemiştin galiba. Yani hani burada bir gelişme göremiyorum demiştin.
Hı hı.
Ve son olarak La Grande Dame'a Graham da benim gibi düşündüğünü söyledi. İngilizce rap yapmasını övdü. Görünümde Michelle prezervatiften elbise yapıp bunu bu kadar şapşalca ancak senin mizah anlayışın yapabilir dedi. Ru da giysinin Fransızlığını övdü. Belli ki kökenlerinden kopmaması hoşlarına gidiyor La Grande Dame'ın ve beklendiği üzere ilk iki Marina ve Tia oldular. Marina tamam da yani Tia biraz itiliyor bence ya. Rahatlıkla bence Dam ya da Scarlett'ta olabilirdi.
Değil mi?
Evet, katılıyorum sana. Hatta Hannah bile olabilirdi.
Kesinlikle yani.
Hı.
Aynen. Aynen. Gerek yoktu yani Tia'nın arka arkaya sürekli birincilik almasına.
Hani zaten arka arkayı alıp duruyor. Araya başka bir şey sıkıştır. Drag Setlas'ın bile arasında başka bir şeyi sıkıştırmışlardı yani düşünecek olursan. Burada ama Tia sürekli arka arkaya övgüler ve rozetler alıyor. Hoşuma gitmedi bu durum. Son iki ise belliydi. Gotti ve Choriza arasında olacak.
Hı hı.
Görüşmelerde Gotti o değişmeyen gülümsemesiyle kalsam iyi olur falan dedi. Choriza ise kalma konusunda daha istekli olandı.
<laughs>
<laughs> Öyleydi ama değil miydi? <laughs> Hani ne yapacak kalırsa, ne sunacak, nasıl kendini geliştirmeyi, bundan sonraki bölümlerde daha iyi bir performans sergilemeyi düşünüyor asla söylemedi. Kalayım bari ya, iyi burası <laughs> eğlenceli falan dedi yani. Choriza ise kesinlikle kalmak istediğini belirtti ve daha uygun bir biçimde yapılması gereken ortada bence. Lip Sync şarkımız konuğumuz Self Esteem'in Fucking Wizardry biçimindeki şarkısıydı. Yine saçma sapan şarkılar furyası devam ediyor Drag Race'te diyebilirim. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama.
Ya İngiltere neden bu kadar kötü? Yani bir tane bildiğimiz şarkı yok. Galiba Cascade'nin geldi. Başka ben hatırlamıyorum bildiğimiz bir şarkı.
Hı hı.
Hiç bilmiyorum. Yani bu derece kötü olamaz. Ya İngiltere müziğin beşi, yani Amerika'da yine eski güzel şeyler geliyor arada.
Amerika'nın son bölümü de öyleydi ama.
Ama İngiltere'de asla gelmiyor.
Evet.
Yani ilk sezon da çok kötüydü vs. the World'de. Ya müziğin beşiği ya gerçekten, hani ne gruplar, sanatçılar, şarkıcılar var İngiltere'den çıkmış.
Evet.
Yani işte bu pop kızları var. Spice Girls dışında işte Girls Aloud, işte Sugababes hiç çalmadı yani. Hani baya baya güzel şarkıları var lip sync'e uygun ama bir tane bile gelmemesi çok saçma. Gerçekten rezalet yani.
İşte Spice Girls üyeleri konuk olduğu zaman anca onların şarkılarını çalıyorlar. Sanırım 3 kez oldu bu.
Ama işte onun dışında da çok şey grup var yani. Hani sürekli girl band ithal eden bir ülke yani İngiltere.
Tabii canım, sen de.
Amerika'dan daha fazla baktığında.
Girl band olmasına da gerek yok. Solo şarkıcılar da çok fazla deli gibi.
En basiti yani ilk aklıma geleni söyledim ben. Tabii ki var.
Hı hı. Kimler kimler şimdi düşünsem bir sürü çıkartırım ortaya. İlla İngiliz olmasına da gerek yok. Amerikalı birileri de olabilir. Kanadalı birileri de olabilir.
Ya mesela Kylie falan çalmıyor ki Kylie yani İngiltere'de çok ünlü.
Örneğin hı. Mesela aynen öyle.
Asla çalmıyor.
Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Lip sync için saçma bir şarkıydı. Bunda hemfikiriz. Belli ki dansla değil duruşla ve yüz ifadesiyle yapılacak bir lip sync yine. Bir de ben Tia'nın ifadesiz suratından sıkıldım artık ya. Bir insan her duyguyu aynı yüz ifadesiyle yansıtır mı ya?
Dans edemiyor ya.
Hani bu şarkıda tamam çok fazla dans yoktu belki ama ne zaman bir duygu vermek istese anahtarlarını evde unutmuş bir yüz ifadesiyle bakıyor. Farkında mısın? Bütün <laughs> yüz ifadeleri aynı ama. Marina orada yaşamı için savaşır gibiyken bunun böyle böcek ezer gibi hareketlerine sinir oldum.
Şagan geldi ifade.
Gerçekten. Kazanan bariz Marina idi.
Tabii canım, ezdi geçti yani. Hiç tartışmaya gerek yok bunu.
Kesinlikle, kesinlikle. O bayıldıkları yavaş dönüşlerini de verdi. Hazır konusu tazeyken. Tia belli ki <laughs> 2'de 2 Britanyalı yollamak istemiyor. Ben hala bu iddiamda ısrarcıyım. Sonuçta 2 tane Britanyalı kaldı ama mecbur.
Tia bir şey değil mi? Tia güzel bir lip sync performansçısı değil yani.
Aha.
Kesinlikle değil. Hani ortalama.
Değil. Değil ve ben bir de yani bilerek hani yapmak istemediğini de düşünüyorum açıkçası. Belki anlaşması o biçimdedir, bilmiyorum. Arka arkaya sürekli Britanyalıları ben yolluyorum demek istememiştir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Kazanan kesinlikle Marina'ydı. E yani. Giden de sonunda Gotti oldu. E yani. <laughs>
<laughs>
Sonunda olması gerekenler oldu diyorum. Evet, güzel oldu.
Hı hı.
Haftaya 6. bölüm ama final değil. Strictly Come Prancing var. Dans üzerine bir bölüm bizi bekliyor.
Ah yine.
Evet.
Yine.
Sonrasında bakalım neler olacak. An itibariyle kaç kişi kaldılar? Bu 5. bölümdü. 6 kişi kaldılar.
6 kişi.
Değil mi? Hı hı.
Hı hı. Hı hı.
6 kişi kaldılar. Sonrasında 2 kişi daha gelecek. 4 kişi finalde. Tamam, normal. Herhalde 2 kişinin birden kalması gibi bir durum olmaz artık burada diye düşünüyorum. Sen ara sezonsun, ara sezonluğunu bil demek istiyorum. <laughs> Bakalım neler olacak. Heyecanla izleyeceğiz. Peki, bu bölümlükte bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bizleri izlemeye ve dinlemeye devam edin.
Bizlere dragracegünlükleri@gmail.com e-posta adresinden, Drag Race Günlükleri YouTube kanalından, drag.race.günlükleri Instagram hesabından ve Drag Race Günlük Twitter hesabından ulaşabilirsiniz efendim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.